Resul-i Ekrem kendi saadet asrında Hristiyan, Yahudi, Mecusi demeden herkese bu hak ve hakikati anlattı. Devlet reislerine nameler gönderdi. Necaşi'ye, Habeş hükümdarına, Habeş melikine name gönderdi. Allah'ın Resulü'nden Habeş hükümdarına diye başlayan namesini her birinin burada Arapça ve Türkçe metnini arz edersem vaktinizi almış olacağım. Habeş hükümdarı Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem namesine karşı hüsnü kabul gösterdi. Eğer emrederlerse Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye gelmeye de hazır bulunduğunu ifade ettiler. Ama o gün için kendi cemaati içinde bulunması, onları irşat mevzunda gayret sarf etmesi itibariyle daha faydalı olacağı beyanında ishar ettiler. Allah Resulü onu davet etmedi. Etseydi gelecekti. O Resulullah'ın huzuruna gelme iştiyakını taşıyordu. O iştiyaka şu sözleri ne güzel tercümandır. Keşke şu saltanatıma bedel, Nebiler nebisine hizmetçi olsaydım diyordu. Allah Resulü koskoca Roma İmparatoruna da name gönderiyordu. Min Muhammedin Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ila Hirakl azimir Rum. Amma ba'du fe inni ed'uke bi diayetil İslam. Eslim teslem yu'tikallahu ecreke merreteyn ve in tevelleyte fe inne aleyke ismel erisin veya erisiyyin veya irsiyyin. Ya ehlel kitab ta'alev ila kelimetin sevâin beynena ve beynekum alla na'bude illallah ve la nüşrike bihi şey'en ve la yettehize ba'duna ba'den erbaben min dunillah fe in tevellev fekulu eşhedû bi enna müslimun. Sadakallahul azim. Sona ayet olduğu için sadakallahul azim dedim. Bu nameyle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şunları anlatıyordu Roma İmparatoruna. Allah'ın Resulü ve elçisi Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem Roma İmparatoru Heraklius'e. Ama maksadımı anlatmaya gelince ben seni İslam'ın davet ettiği şeye davet ediyorum. İslam'a gir, Müslüman ol, selameti bul, kurtuluşa er diyordu. Eğer İslam'a girersen kurtulursun, eğer yüz çevirirsen etbaın günahı da senin boynuna olacaktır. İçinde bulunduğun mezhebin, bütün mezhep mensuplarının günahı senin üzerine olacaktır. Etrafında çiftçilik yapan avam, senin bütün davranış ve tutumuna göre kendilerini ayarlayan şu ayak takımının günahı da senin üzerine olacaktır. Ey ehli kitap! Gelin siz biz aramızda müşterek olan şeyde beraber olalım. Sizi bu beraber olduğumuz şeye davet ediyorum. Ehli kitap diyor, zira siz İncil'i Tevrat'ı okudunuz, ümmi değilsiniz, hak ve hakikate aşinasınız. Öyleyse ilk defa okumuş olanlar kulak vermeli. Ne yazık ki okumuş olanlar çoğu, pek çoğu Allah'a düşman oluyor. İleride bekliyoruz İntizar ediyoruz kemali şevkle, ilimlerin hassasiyeti hakikatları okumuşlara göstersin. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bu fermanına okumuşlar lebbeyk desin, Allah'ın emrine itaat etsinler. Ey ehli kitap! Okumasını yazmasını bilenler, o gün için Hristiyan ve Yahudi olanlar, "Âlev ilâ kelimetin sevâin beynena ve beynekum." Siz ve biz aramızda müşterek bir kelimede toplanalım. Ellâ na'bude illallah. Sadece Allah'a kul olalım. Şahıslara kul olmayalım. İnsan sadece Allah'a secde eder. Sadece onu tazim, tekrim ve tebcilde bulunur. وَلَا يَتَّخِذَ بَعْدُنَا بَعْدًا اَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Allah mevcudiyetiyle kaim ve daimken, ezeli ve ebediyken bazımız bazımızı Rabb edinmeyelim. Heraklius Allah Resulü'nün bu davetine icabet ediyor, cevabı sevap veriyordu. Ama ayak takımının ayaklanması onu durduruyordu. Kim bilir belki Buhari'nin anlatmasına göre, belki içinden iman ediyordu ama Necaşi gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a gelip tabi olmayı ona arz etmiyordu. İmanlı gittiyse Allah Resulullah'ın şefaatine mazhar etsin. Yok imansız gittiyse kimse elinden tutamaz, onu kurtaramaz. O gün onun ifade ve davranışlarından hüsnü kabul gördüğünü hissediyor ve seziyoruz. Resul-i Ekrem hayatındayken bütün dünyanın her tarafına nameler gönderdi, adını duyurdu. Arap Yarımadası içinde hak ve hakikati duymamış adeta kalmadı. 100.000 sahabisiyle veda haccında o büyük vazifeyi yaparken cemaatine soruyordu. Ben vazifemi yaptım mı? Tebliğ vazifesini yaptım mı? Peygamberliğimi ifa ettim mi diyordu. Bütün ashab elini kaldırıyor, evet diyorlardı, sen peygamberlik vazifesini yaptın. Naam bellagte diyorlardı. O da Allah'ı işhad ediyordu. Allahümme şhed diyordu. Allahümme şhed diyordu. Allahümme şhed diyordu. Sen şahit ol Allah'ım, ben peygamberlik vazifesini yaptım diyordu. Artık rahipler, ruhbanlar duydu, artık hahamlar, papazlar duydu, havralar duydu, kiliseler duydu, bütün alem cihan duydu, ateşkedeler duydu, denize suya tapanlar duydu, eşhası kahramanları putlaştıranlar, onlara tapanlar duydu diyordu. Vazifesini yaptığına inanarak Allah'a teveccüh ediyor, vazifemi yaptım sen de şahit ol diyordu. Onun için sahabe-i kiram bu derin anlayıştan öyle müteessir olmuştu ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliğ vazifesine öyle bağlanmış, bu hakikati öylesine neşretmişlerdi ki, inşallah bir gün yeryüzünde Allah ve Muhammedur Resulullah demeyen tek insan kalmayacaktır. Azmi cehdi içinde ufuktan ufuğa Allah'ın adını bayraklaştırmış ve taşımışlardı. Hazreti Ömer devri hilafet penahilerinde Cihan hakimiyeti kurmuş, koskoca imparatorluklar karşısında dize gelmiş, Roma imparatoru bir köle gibiydi, Sasanilerin hükümdarı esir gibi karşısına çıkıyordu ama o da yine kulluğunu, yine bendeliğini unutmamıştı. Giydiği cübbenin kollarının ipleri sallanıyordu, giydiği pantolon giderken yolculukta yırtılmıştı, yaması ipliği de yoktu, bir papazdan ip alıp öyle şalvarını yamamıştı. O Allah'a karşı kulluğunu, bende olduğunu asla unutmamıştı. İsterse cihan hükümdarları karşısında dize gelsin, cihanın hazineleri devlet hazinesine aksın, insanlığını Resulullah'a ittibanı unutmuyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem alem şumul tebliğiyle veda haccına kadar devam ettirdiği tebliğiyle defterini tertemiz kaparken Allah'ı işhad ettiği gibi bizim de bir gün o durumumuz gelecektir. Allah'ın huzuruna gideceğiz. Biz de bir kısım kimselerden mesul tutulacağız. Onun alem şumul davetini duymadınız mı? O davete kulak vermediniz mi? Duydunuz ona mukabil ne yaptınız? Gönüllerinizde o büyük davet nasıl makes buldu? Diyecektir Allah bunları Celle Celaluhu. Kaprislerimizi aşamadık, hissimizin önüne geçemedik, tûl-i emelden kurtulamadık, makam sevgisini atamadık, dünyaya bağlılıktan kurtulamadık. Bunları mı söyleyeceğiz? Bunları söyleyeceksek bunların hiçbirisi bir mazeret teşkil etmeyecektir. Bir mazeret olarak Allah nezdinde kabul olmayacaktır bunlar. Öyleyse o büyük dava, büyük tebliğ vazifesi bütün ağırlığıyla bugün bizim omuzumuza yüklenmiştir. Köşede, bucakta, kahvede, ocakta, evimizde, barkımızda bu hakikatlara tercüman olacak ve bu halimizle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a sen Allah'ın insanlığa gönderdiği bir rahmetsin. O rahmet gönüllerimizde makes buluyor. Biz icabet ediyor, lebbeyk ya Resulallah diyoruz. Kıyamete kadar da yetiştireceğimiz nesiller bunu diyecektir. Dünyanın bir asır mı ömrü var, iki asır mı ömrü var? İnşallah Teala başını siz süslediğiniz, tezyin ve tenvir ettiğiniz gibi dünyanın şu karma karışık ve karanlık neticesini de biz tenvir ve tezyin edeceğiz diyecek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında duracaksak, o şefaat-i uzmasıyla imdadımıza koşacak, Allah da bizim için medet resan olacaktır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri tebliğ anlamaya, kavramaya, tebliğ vazifesinde peygamberin davasına yardım etmeye bizleri muvaffak kılsın.